Herkese merhaba. Bugün bu kumbarayı nasıl hazırladığımı göstereceğim. Ben internetten seyahat temalı illüstrasyonlar bularak başladım. Sonrasında onların çıktısını aldım. Kavanozun içi için bir söz seçtim ve onu kesip içine yapıştırdım. Kapağın içinde bulunan bu mukavvayı çıkardım. Kapağın ve mukavvanın ortasına delik oluşturdum. Süslemeye ilk olarak desenli bir kağıtla başladım. Kavanozun içinin biraz daha dolu olmasını istediğim için uçaklardan da kesip içine yapıştırdım. Düğme şekilleri kestim ve daha kalın durmaları için bir kartona yapıştırıp kestim. Ortalarındaki delikli yerlerini açtım. Düğmeleri bir ipe geçirdim. Kavanoz kapağının çevresine kağıt bant yapıştırdım. Düğmeleri yapıştırdım ve ipi dolayıp fiyonk yaptım. Pul şeklinde bir sticker yapıştırdım. Sevdiğim bir söz ve bisikletli bir sticker ekledim. Sticker'ın altına gelecek şekilde desenli kağıttan bir kurdele yapıştırdım. Daha önceden seramik hamurundan hazırlamış olduğum bir kalbi yapıştırdım. Son olarak damga ile süsledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.